Şifresiz ve yüzde yüz güvenilir bir şekilde arkadaşlar sadece kullanıcı adınızı yazarak yüz bin adet TikTok takipçi hilesi göstereceğim size. yüz bin adet. Evet, yanlış duymadınız. Hadi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. yüz bin adet TikTok takipçi hilesi yapacağız ve bunu kesinlikle şifre vermeden arkadaşlar ücretsiz bir şekilde yapacağız. Siz de bu hilenin nasıl yapıldığını merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Dikkat etmeniz gereken her şeye değineceğim arkadaşlar. Bu maddelere dikkat etmezseniz hile sizde çalışmayacaktır. O yüzden arkadaşlar linki verdiğimde kesinlikle siz de girip yapmaya çalışmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin ve hemen ardından TikTok takipçi hilesini yapmak için web siteye girin arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum, bazı durumlarda yoğunluk sebebiyle TikTok takipçi hilesi çalışmayabiliyor. yüz bin adet değil de beş bin adet TikTok takipçi hilesi gönderebiliyor veya hiç göndermiyor arkadaşlar. Eğer ki bu durum oluşursa sizde de siz arkadaşlar videomuzu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına yazarsanız biz arkadaşlar kendi datamızdan sizlere gönderim sağlayacağız. Mutlaka siz de videomuzu beğenmeyi ve kullanıcı adınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Dostlar şöyle yakınlaştırıp size şu anki takipçi sayısını göstereyim. yirmi bir bin sekiz yüz takipçi var. Birazdan takipçi hilesini gönderdikten sonra tekrardan buraya dönüp arkadaşlar takipçilerin yavaş ve doğal bir şekilde nasıl arttığını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar eğer ki TikTok takipçi hilesini gönderecekseniz öncelikle bilmeniz gereken en önemli şey hesabınız gizli olmaması gerekiyor. Herkese açık bir hesabınız varsa TikTok takipçi hilesi gönderebilirsiniz. Arkadaşlar hileye girmeden önce buradan kullanıcı adınızı kopyalıyorsunuz. Ben buradaki kişinin kullanıcı adını kopyalıyorum. Siz ise kendi kullanıcı adınızı kopyalamanız gerekiyor. Hemen ardından Google'a giriş yapıyorum. Google'a geldikten sonra arkadaşlar ekrana trendoldum nokta com yazıyorum. Yazılışı arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım. Bu şekilde zaten açıklama kısmına ve yorum kısmına da bu web sayfasının linkini bırakacağım. Tıklayarak oradan da ulaşabilirsiniz. Fakat arkadaşlar video bitmeden kesinlikle arkadaşlar web sayfasına girmeyin. Çünkü bazı kişiler bu web sayfasının nasıl çalıştığını hala anlayamamış ve kendisine TikTok takipçi hilesi gönderemiyor. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Eksik yaptığınız yerleri göstereceğim arkadaşlar. Trendoldum web sayfasına geldikten sonra burada Instagram, TikTok, YouTube veya Twitter gibi sosyal medya paketleri var. Bunu daha önce de söylemiştim. Buradan isterseniz arkadaşlar ucuz ve hızlı bir şekilde takipçi, beğeni veya izlenme gönderimi yapabiliyorsunuz. Fakat arkadaşlar eğer ki ücretsiz ve şifresiz takipçi, beğeni veya izlenme gönderimi yapmak istiyorsanız ve TikTok takipçi hilesiyle takipçi sayınızı yüz bin adede ulaştırmak istiyorsanız bahsettiğim şey arkadaşlar şu sayfanın en alt kısmına inmeniz gerekiyor. Bu sayfaya ulaştıktan sonra arkadaşlar sayfanın en altına telefondan, bilgisayardan veya tabletten inerek sayfanın en alt sağ bölümünde hileler diye bir kısım var. Buradan tüm hilelere tıklıyoruz. Tüm hilelere geldikten sonra burada Instagram, TikTok, YouTube, Twitter gibi tüm sosyal medya hilelerini görebilirsiniz. Buradan biz TikTok takipçi hilesini seçeceğiz arkadaşlar. TikTok takipçi hilesine tıkladıktan sonra bizim karşımızda böyle bir ekran açılacak. Arkadaşlar burada az önce kopyaladığım kullanıcı adını getirip kullanıcı adı istenen alana yapıştırıyorum. Ve miktar istenen alana yüz bin adet yazıyorum. yüz bin yazarken arkadaşlar kesinlikle nokta, virgül şeklinde herhangi bir noktalama işareti kullanmayın.
Harici olarak bazı kişiler yüz bini bu şekilde yazıyor. Bu da yanlış arkadaşlar. yüz bini tamamen sayı olarak yazmanız gerekiyor. En çok dikkat etmeniz gereken yer burası arkadaşlar. Burayı kaçırırsanız hileyi çalıştıramazsınız. TikTok takipçi hilesi yapmak için üç yüz yetmiş saniye bekleyin diyor. Bu geri sayım arkadaşlar. Geri sayım sıfıra inene kadar beklemeniz gerekiyor. Eğer ki gün içerisinde bu geri sayımı beklediyseniz tekrar beklemenize gerek yok. Ben az önce beklediğim için tekrardan beklemeyeceğim arkadaşlar. Siz de videoda beklememiş olacaksınız. TikTok takipçi hilesi yapmak için üç yüz elli saniye bekleyin diyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu saniyeyi bekliyorsunuz ve siz ondan sonra TikTok takipçi hilesini gönderiyorsunuz. Şu an arkadaşlar kullanıcı adını miktarı yazdım ve TikTok takipçi hilesini gönder diyebilirim. Şu an arkadaşlar TikTok takipçi hilesi gönder butonuna bastım. Beni ana sayfaya tekrardan attı arkadaşlar. Burada aşağı yukarı şeklinde dört beş defa arkadaşlar şöyle parmaklarımızı oynatıyoruz. Aşağı yukarı yapıyoruz arkadaşlar. Daha fazla yapmanızda herhangi bir e, sorun yok arkadaşlar. Fakat üç dört defanın üstünde yapmanız gerekiyor bu hamleleri. Sonra arkadaşlar profile, e, profile geri dönüyoruz. Burada zaten yirmi bir bin sekiz yüz takipçimiz vardı. Takipçilerin gelmeye başlamış olması gerekiyor. Şöyle ekranı yeniliyorum arkadaşlar. yirmi bir bin sekiz yüz takipçiden otuz iki bin takipçiye ulaşmaya başladık arkadaşlar. Bu şekilde bu ekranda kaldığımız sürece TikTok takipçi gelmeye devam edecektir. Siz burada arkadaşlar tekrardan buraya dönüp aşağı yukarı şeklinde TikTok takipçilerinizin gelmesini bekliyorsunuz. Ve arkadaşlar dediğim gibi eğer ki hile sizde çalışmazsa hemen videomuzu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına yazıyorsunuz. Biz arkadaşlar ekibimiz sizlere destek olarak o hileyi size gönderecektir. Mutlaka siz de arkadaşlar kullanıcı adınızı yorum kısmına yazıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.